Belki türküler güzel ama ben gitmiyorum gari.
Söylesene bir türkü.
<laughs> Ne söyleyivereyim türkü?
Söyle kan bir.
<laughs> Ne deyivereyim?
Hı.
Ne deyivereyim?
Sepetçioğlu var mı?
Tepetçioğlu ha.
Bir ananın kuzusu.
<laughs> Sizden bakalım bilemeyeceğim.
Cevizin yaprağı var mı dal arasında?
Vah cevizin yaprağı dal arasında, güzeli severler bağ arasında.
Söyle kan.
Benim sevdiceğim yok arasında.
Ee, yumurtanın sarısı.
Yere düşmüş yarısı, yarısından fayda yok, kalk gel gece yarısı. Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok. Sürü gemici gemi, hiç kimseden korkum yok.
Allah maşallah.
Karpuz kestim kırmızı.
He, karpuzu kestim diyen yok, hiç alemden bilen yok.
Ee,
<laughs> Ya.
Bir şey vardı, doktor doktor civanım diye.
doktor doktor civanım doktor gelmişken
Ha, doktor geldi işte, doktor geldi. Doktor deyiveriyorum ben, her zaman deyiveriyorum.
söyle kan.
Doktor, doktor civanım, ah neler istiyor canım, ne istersen alayım. Ben de senin olayım diyor.
Ee, çay başından yer geliyor.
<laughs> Ee, basma fistan dar geliyor.
Ee,
Hepsini hepsini türküler biliyorum da.
eh, maşallah.
Geçtiler kelle, kelle geçtiler kelle.
Olay. Maşallah gene yüz yaşında bütün türküleri biliyorum.
Kelle geçtiler. Biliyorum biliyorum. Türküler biliyorum da.
Eh.
İşte bu kadarca. Kova yürüyor kova.
Yaş yüz.
Yaş yüz yüz.
Atatürk'ün Samsun'a çıktığı yıllarda doğmuş. Dudu Deze. Torun torunu görebildin mi?
Torun torunuma gördüm gördüm.
Gördün mü?
Gördüm. Torundan torunu gördüm.
İyi.
Benim bile oldular, çocuklar bile var.
İyi. Kaç yılda yaşarsın diye kendi kafana göre. Allah bilir de.
Ben öyle aşama çıkmasam diyorum.
He.
Kurbana varmayırsam diyorum. Bir daha odun çarpmasam, sobayı yakmasam diyorum.
He. He.
Sobaya kadar ölürsem diyorum, kim bilir. Günah.
Ölesin mi var be?
Ölesin bana. Oğlan bıkıvarı diyorum, odun çatıp otmasın, soba sikmeye.
He. Evet. Eski yaşlı insanlar, derzeciler, ölmek isteyenler mezarın etrafında birinin sırtını hoputur, etrafını dolaşırmış yedi kere. Yani bir an önce e, Allah canımı al diye. Sen daha o zamanına var daha dur o kan. Bir, bir on sene daha Allah izin verirse.
Allah tövbe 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 tövbe, o zaman donama sıçarın, güyen olmaz.
Ee,
Ve şimdi çok şükür gelip gelip oturun.
sen el ayağını tutarken, bak el ayağını tutarken kimseye muhtaç olmadan yüz yaşında ölesin mi var?
İşemiyorum, sıçmıyorum, hiç şey etmiyorum. <laughs> Öylesin mi? Ele yandı sarka.
Şimdi Ramazan abi, e, Dudu teyzenin bir özelliği var.
Ayak altına kalmasın.
Bu zaman zaman kına yakıyor saçını başını, değil mi? Kına yakıyorsun. Neden kına yakıyordun?
Kınayı ne yakıyorsun saçına?
Sağ ağarmasın diye yakıyordur. Bir de akciğer.
Ondan değil, ondan değil. Bana söyledi.
Hı.
Öteki tarafta güzel gözükeyim diye. Hani öldüğümde güzel e, görüneyim diye.
Yani ahirete güzel geçecek.
Yani evet, evet.
Öyle.